Bu dersimizde Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle selef imamlarının yine kullandıkları bir sözü izah edeceğiz. Bazı rivayetlerde selef imamlarının tefsiruha kıraetuha, o sıfatların tefsiri onları okumaktır dediklerine dair bazı rivayetler var. Veya min gayri tefsirin, biz o sıfatları tefsir etmeden kabul ederiz dediklerine dair bazı rivayetler var. Bunları izah etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü tafvid ehlinden olanlar bu gibi sözleri, cümleleri cımbızlayarak ne yapıyorlar? Selefin sıfatları zahir manalarına göre anlamadıklarını, bilhassa zahir olan manaları inkar ettiklerini söylüyorlar. Bunu da bu gibi cümleler üzerinden söylüyorlar. Allahu müstean. Dolayısıyla bu gibi cümleleri izah edelim ki tevhid ve sünnet ehlinden olanlara karşı ellerinde bir bahane kalmasın, bir koz kalmasın. Mesela bu cümle Ebu Ubeyd el-Kasim İbn Sellam'ın sözünde geçmiştir. Kendisi şöyle demiştir. Hâzihil ehâdîthu hiye indena hakkun. Bu hadisler, sıfatlar ile alakalı olan hadisler bizim için haktır. Hameleha ba'duhum an ba'din. Ehl-i sünnet imamları birbirlerinden bu hadisleri rivayet etmişlerdir. Gayra enne izâ suilnâ an tefsiriha la nufessiruhâ. Lakin bu sıfatlar hakkında bizler sorulur isek biz bunları tefsir etmeyiz. Yani bu sıfatların tefsiri ile alakalı bize sorarlarsa biz bunları tefsir etmeyiz. وَمَا أَدْرَكْنَا أَحَدًا يُفَسِّرُهَا. Bu rivayetleri, bu sıfatları hiçbir kimsenin tefsir ettiğini görmedik diyor El-İmam Ebu Ubeyd el-Kasim İbn Sellam. Tabi ehl-i sünnet vel cemaat itikadını bilmeyen bir kimse için bu cümle şüphedir. Onun için bir şüphedir. Çünkü bu cümle veya bu rivayet üzerinden bakın işte selef imamları sıfatların zahir olan manalarını kabul etmezlerdi. Hatta tefsir etmezlerdi, tavakkuf ederlerdi. Yani tafvide giderlerdi diyerek tafvid akidesini ne yaparlar? Tasvip ederler. Ve sanki selef imamları sıfatların zahir manalarını kabul etmemişler gibi ortaya bir netice çıkarır. Bu cümleler üzerinden. Bakın işte Ebu Ubeyd el-Kasim İbn Sellam ve mâ edraknâ ahaden yufessiruhâ demiştir. Yani biz hiçbir kimsenin bu sıfatları tefsir ettiğini görmedik demiştir. Demek ki selef imamları sıfatları tefsir etmezlerdi. Zahir olan manalarına göre anlamazlardı. Tafvide giderlerdi. Bu da işte bizim akidemizin, tafvid akidesinin doğru bir akide olduğunu yani ispatıdır derler ve bu şekilde ne yaparlar? Bu şekilde bu cümleleri kendi lehlerine kullanırlar. Bu da bir iddiadan başka bir şey değildir. Bu da batıldır, dalaletten ve sapıklıktan ve zındıklıktan başka bir şey değildir. İlk önce bu gibi vakalardan biz ne anlıyoruz? Tafvid ehlinden olanların, yani tafvid ehlinden olan eş'arilerin, cehmiyelerin, mu'tezilelerin selefin rivayetleri hakkında, yani selefin rivayetlerin nakilleri hakkında sika olmadıklarını anlıyoruz. Çünkü onlar sadece kendi lehlerine olan rivayetleri naklediyorlar. Sadece kendi işlerine gelen rivayetleri, hadisleri ele alarak onları kullanıyorlar. Bu da bizlere onların Rivayetler konusunda sika olmadıklarını göstermektedir. Çünkü selefin sıfatları zahir olan manalara göre anladıklarını anlatan o kadar rivayet vardır. Onlar bu kadar rivayeti bir kenara koyarlar ve sanki sıfatlar konusunda başka bir şey denilmemiş gibi ne yaparlar? Bu gibi yani tek tük rivayetleri ele alarak tafvid akidesini doğrulamak isterler. Subhanallah. Şimdi El-İmam Ebu Ubeyd el-Kasim İbn Sellam böyle bir cümle söylediğinde veya bu gibi cümleleri ehl-i sünnet imamları söylediklerinde neyi kastetmişlerdir? Tefsir etmeyiz dediklerinde birincisi onlar yani tekyif ve teşbih yapmayız kastetmişlerdir. Selef imamları biz isim ve sıfatları kabul ederiz lakin onları tefsir etmeyiz dediklerinde yani onlara bir tekyif yani bir keyfiyet vermeyiz ve teşbih yapmayız anlamında bunu kullanmışlardır. Buna da diğer rivayetler delalet etmektedir. Yine Ebu Ubeyd el-Kasim İbn Sellam'ın rivayetinde kendisi şöyle demiştir. İzâ qîle keyfe vada'a kademehu ve keyfe dahike. Eğer ki bizlere Allah Subhanahu ve Teala cehenneme ayağını nasıl koymuştur veya nasıl güler diye sorulur ise kulna la yufassaru hâzâ. Biz deriz ki bu tefsir edilmez. Bakın keyfiyet sorulduğunda la nufessiru hâzâ demiştir Ebu Ubeyd el-Kasim Selam. Biz onu tefsir etmeyiz. Yani tekyife gitmeyiz. Sıfatlar hakkında tekyife veya teşbihe gitmeyiz anlamında kullanmıştır bu kelimeyi. Yine El-İmam-ı Tirmizi Es-Sünen kitabında ve hâzâ ihtârahu ehlul hadis. İşte hadis ehli bunu seçmiştir. Yani bu görüşü seçmiştir. En turva hâzihil eşyâ kemâ câet. Sıfatlar ile alakalı olan hadislerin geldiği gibi, bizlere nakledildiği gibi rivayet edilmesini kabul etmişlerdir. Ve yu'menu biha ve la tufessar. Bunlara iman edilir lakin bunlar tefsir edilmez. Ve la tutevehhem. Bunlar üzerinde yani düşünülüp de teşbihe gidilmez. Ve la yuqalu keyfe. Sıfatlar hakkında keyfe denilmez. Ve hâzâ emru ehlil ilmi ihtaruhu ve zehebu ileyhi. İşte bu da ilim ehlinin görüşüdür. Bunu seçmişlerdir ve bunu kabul etmişlerdir demiştir İmam Et-Tirmizi. Bakın tefsir etmeyiz dediğinde nasıl peşinden keyfiyet vermeyiz demiştir. Yani tekyifi nefyetmiştir. Dolayısıyla ehl-i sünnet imamları biz tefsir etmeyiz dediklerinde ilk önce bu manayı kastetmişlerdir. Yani tekyif yapmayız, teşbih yapmayız. Allah subhanehu ve teala nasıl zikrettiyse biz de o şekilde zikrederiz. O şekilde iman ederiz. Zahir olan manaya göre onu kabul ederiz demiştir İmam Et-Tirmizi. Diğer bir rivayette an Ebi Ahmed İbn Ebi Usame el-Kuraşi el-Haravi Kendisi şöyle demiştir. وَلَا نُفَسِّرُهَا تَفْسِيرَ اَهْلِ التَّكْيِيفِ وَالتَّشْبِيهِ. Bakın bu cümle de çok açıktır ve açıklayıcıdır. Biz sıfatları tekyif ve teşbih ehlinin tefsir ettiği gibi tefsir etmeyiz. Gayet açıktır. Tabii ki sıfatların manalarına, zahir olan manalarına göre kabul ederiz ve onları tefsir ederiz. Zahir olan manalarına göre tefsir ederiz. Yani isteva deriz, istakarra ve ala ve irtefa'a ve sa'ide bunları deriz. Bu şekilde tefsir ederiz. Zahir olan manaya göre, manalara göre tefsir ederiz. Lakin tekyif ve teşbih ehlinin yaptığı gibi tefsir etmeyiz. Diğer bir rivayette Sufyan el-Thevri şöyle demiştir. Kullu şeyin vasafallahu bihi nefsehu fil Kur'ani fekiraatuhu tefsiruhu. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de kendisi hakkında zikretmiş olduğu bütün sıfatların tefsiri o sıfatları okumaktır. Yani ayet-i kerimeyi okumaktır. Tabi tafvid ehlinden olan Eş'ari bu cümleyi görünce nedir? Demek ki biz bu sıfatlara mana veremeyiz, vermemeliyiz. Selef ne yaparmış? Sadece okurmuş. Dolayısıyla biz de sadece okumamız gerekiyor. Yani bu sıfatlara mana vermeden ne yapmalıyız? Okumalıyız. Diyerek Sufyan es-Sevri'nin cümlesine kendi batılını ne yapmaya çalışır? Yüklemeye çalışır. Lakin Sufyan es-Sevri'nin cümlesini sonuna kadar okusa anlayacak meseleyi. Sufyan es-Sevri şöyle diyor. Kullu şeyin vasafallahu bihi nefsehu fil Kur'ani fekiraatuhu tefsiruhu la keyfe ve la misle. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala'nın sıfatlarıyla alakalı olan ayeti kerimelerin tefsiri onları okumaktadır. O sıfatların bir keyfiyeti veya bir benzeri yoktur. La keyfe ve la misle. Yani sıfatların zahir olan manalarını inkar etmiyor. Burada tekyifi inkar ediyor. Tekyifi inkar ediyor. Diğer bir rivayette El-İmam El-Evza'i şöyle diyor. Ben Malik, El-İmam Malik ve Thevri ve Leyth bu imamlara sordum. El-Ahadith leti fiha sıfat. Sıfatların zikredildiği hadisleri sordum ve hepsi de şöyle derdi. Emirruha kema caet bile tefsir. Geldiği gibi nakledin, tefsir yapmadan, yani tefsir yapmadan geldiği gibi nakledin derlerdi. Bir rivayette ise bile keyfin, yani bile tefsir kelimesinin yerine bile keyfin diye nakledilmiştir. Bu da gayet açıktır. Yani onlar tefsiri inkar ettiklerinde neyi inkar ederlerdi, neyi nefyederlerdi? Tekyifi ve teşbihi nefyederlerdi. Bu birinci inkar etmiş oldukları manadır. İkinci inkar etmiş oldukları mana nedir? Yani bile tefsir dediklerinde, tefsir etmeyiz dediklerinde neyi inkar etmişlerdir, neyi nefyetmişlerdir? Tevili ve ta'tili nefyetmişlerdir. Sıfatları zahir olan manalarına göre anlamayı değil. Bakın bir rivayette anil Esram قال قلت لأبي عبد الله حدث محدث وأنا عنده بحديث يضع الرحمن فيها قدمه وعنده غلام. El-Esram şöyle diyor, ben Ahmed bin Hanbel'e şöyle dedim. Hadis ehlinden olan bir alim, bir muhaddis şu hadisi okumuştur. Yada'ur Rahmanu fiha kademehu. Er-Rahman olan Allah Subhanahu ve Teala ayağını cehenneme koymuştur. Ve indehu gulam. Orada bir çocuk vardı. Feakbele aleyyel gulam.
O çocuk bana doğru geldi ve şöyle dedi. İnneli hâzâ tefsiren, bunun tefsiri var mıdır? Aslında o çocuk bunun tefsiri var mıdır derken yani tevili kastetmişti. Yani bunun başka bir tevili var mıdır? Yani bu hadisin tevili var mıdır? Bunu nasıl anlamalıyız? Diyerek tevili kastetmişti. Fekale Ebu Abdillah, Ebu Abdillah şöyle demiştir. Undur kema tekulul cehmiyetu seva. Yani bu çocuğun dediği ile Cehmiyelerin dediği birdir demiştir. Yani subhanallah, çünkü aslında cehmiyeler tevile gitmiştir. Tevile gidiyorlardı. Bu çocuk da yani bu cümleyi söyleyerek yani bu hadisin bir tefsiri var mıdır? Tevili kastederek bir tefsiri var mıdır diyerek yani tevili kastetmiştir. Bu soruyu bu şekilde sormuştur ve El-İmam Ahmed İbn Hanbel ona işte bu soru cehmiyelerin sorusunun veya söylediklerinin aynısıdır demiştir. El-İmam Ahmed İbn Hanbel. Demek ki selef imamları tefsir yapmayız dediklerinde yani tevile gitmeyiz anlamını kastederlerdi. El-İmam El-Hümeydi Usulü Sünneh kitabında şöyle demiştir. وَلَا نُفَسِّرُهُ. Bu sıfatları tefsir etmeyiz. Tamam. وَنَقِفُ عَلَى مَا وَقَفَ عَلَيْهِ الْقُرْآنُ وَالسُّنَّةِ. Kur'an ve sünnetin zikrettiği kadarıyla zikrederiz. وَنَقُولُ ve şöyle deriz. الرَّحْمَنُ عَلَى الْعَرْشِ اسْتَوَى. Rahman arşa istiva etmiştir deriz. وَمَنْ زَعَمَ غَيْرَ هَذَا فَهُوَ مُبْطِلٌ جَهْمِيٌّ. Ve bunun aksini söyleyen, yani farklı bir şekilde tefsir eden, yani aslında tevil eden, ta'til eden o bir cehmidir demiştir El-İmam el-Hümeydi. Mubtilun cehmey, yani ayeti inkar eden, iptal eden bir cehmidir demiştir El-İmam el-Hümeydi. Demek ki El-İmam el-Hümeydi biz bunu tefsir etmeyiz dediğinde yani biz bu sıfatın zahir olan manasını kabul etmeyiz anlamında söylememiş. Hangi anlamda söylemiş? Biz bunu tefsir etmeyiz yani Cehmiyelerin ve Eş'arilerin tevil ettiği gibi biz bunu tevil etmeyiz anlamında söylemiş. Yani tevili ve ta'tili inkar ederek bunu söylemiş. Bu da gayet açıktır. Ehl-i sünnet vel cemaat alimlerinin usulünü bilen bunu kolaylıkla anlayabilir. Bakın El-İmam-ı Tirmizi şöyle diyor. وَأَمَّا الْجَهْمِيَّةُ فَأَنْكَرَتْ هَذِهِ الرِّوَايَاتِ. Cehmiyeler ise bu rivayetleri inkar etmişlerdir. وَقَالُوا هَذَا تَشْبِيهٌ. Ve şöyle demişlerdir. Bu teşbihtir. Yani bu sıfatların ikrarında, ispatında teşbih vardır demişlerdir ve bu hadisleri, rivayetleri inkar etmişlerdir. وَفَسَّرُوهَا عَلَى غَيْرِ مَا فَسَّرَ اَهْلُ الْعِلْمِ. Ve ilim ehlinin tefsiri dışında başka bir şekilde tefsir etmişlerdir demiştir El-İmam-ı Tirmizi. Demek ki ilim ehli bu sıfatları tefsir etmişler. Lakin bu sıfatları zahir olan manalarına göre tefsir etmişler. Cehmiyeler ise ilim ehlinin tefsir ettiği gibi tefsir etmemişler. Neden? Çünkü onlar tevile gitmişler. Eş'arilerde tafvide gitmişler. Ve bundan dolayı yani ta'tile gitmişler. Ve bundan dolayı biz onların tefsir ettiği gibi tefsir etmeyiz demiş selef imamları. Bakın El-İmam-ı Darimi En-Nakd kitabında şöyle demiştir. وَمَنْ يَلْتَفِتُ اِلَى تَفْسِيرِكَ وَتَفْسِيرِ صَاحِبِكَ مَعَ تَفْسِيرِ نَبِيِّ الرَّحْمَةِ ve Rasuli Rabbil İzze iz fessara nuzulehu meşruhan mansusa. Subhanallah, İmam-ı Darimi şöyle diyor. Senin tefsirine ve men yeltefitu ila tefsirike. Senin tefsirini Bişr el-Merrisi'ye diyor. Senin tefsirini kim itibar eder? Ve tefsiri sahibike. Senin tefsirini ve senin arkadaşının tefsirini kim itibar eder? Kim itibar eder? Ma'a tefsiri Nebiyyir Rahme. Resulullah Aleyhissalatu vesselam'ın tefsiri varken o nuzul hadisini açıkça beyan etmiş iken, bununla alakalı olan bilmemiz gereken meseleleri açıklamış iken senin tefsirini kim itibar eder? Resulullah Aleyhissalatu vesselam bunu tefsir ettikten sonra senin tefsirine kim bakar? Senin ve senin arkadaşının ve cehmiyelerin tefsirine kim bakar? Diyerek İmam-ı Darimi ne yapmıştır? Bişr-i Merrisi'ye reddiye vermiştir. Demek ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da sıfatları tefsir etmiştir. Lakin manalarına göre, zahir olan manalarına göre tefsir etmiştir. Bunlar ise ne yapıyorlar? Zahir olan manalarını inkar ediyorlar ve tevile tafvide gidiyorlar. Tabii ki biz aynen bu şekilde diyeceğiz. Cehmiyelerin tefsir ettiği gibi tefsir etmeyiz. Eş'arilerin tefsir ettiği gibi tefsir etmeyiz. Onların ta'til ettiği gibi ta'til etmeyiz. Biz ne yaparız? Allah Subhanahu ve Teala'nın zikrettiği gibi, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrettiği gibi zahir olan manalara göre bunu tefsir ederiz ve anlarız deriz. Demek ki selef imamları tefsir etmeyiz dediklerinde neyi inkar etmişler veya neyi nefyetmişler? İki manayı nefyetmişler. Ya tekyifi teşbihi nefyetmişler ya da tevil ve ta'tili nefyetmişler. Sıfatı zahir olan manasına göre anlamayı nefyetmemişler. Böyle bir şey kastedilmemiş. Bakın Ebu Zur'a Er-Razi şöyle demiştir. Bir defasında kendisine Er-Rahmanu alel arş isteva sorulduğunda kendisi öfkelenmiştir. Gadibe, sinirlenmiştir, öfkelenmiştir ve şöyle demiştir. Tefsiruha kema tekra. Kendisine Er-Rahmanu alel arş isteva ayeti kerimenin tefsiri nedir diye sorulduğunda tefsiri okuduğun gibidir. Huve ala arşihi. O arşının üstündedir işte. Çünkü bu soruyu soran bir cehmi olduğu için aslında İmam Ebu Zur'a'nın tevile gitmesini istediği için El-İmam Ebu Zur'a Er-Razi öfkelenmiştir. Sen bana bu soruyu neden soruyorsun? Ar-Rahmanu alel arş isteva. Tefsiri işte okuduğun gibidir. O arşının üzerindedir. Ve ilmuhu fi kulli mekan. İlmi ise her yerdedir demiştir diye cevap vermiştir El-İmam Ebu Zur'a. Bakın işte onlar sıfatın zahir olan manasını ne yaparlardı? Kabul ederlerdi, ikrar ederlerdi. Lakin Cehmiye'nin tevilini kesinlikle itibar etmezlerdi ve bundan dolayı bu şekilde bu gibi cümleleri söylemişlerdir. Tefsiruha kema takra, tefsiruha kıraatuha demişlerdir. Sufyan ibn Uyeyne, kullu şeyin vasafallahu bihi nefsehu fekiraatuhu tefsiruhu. Allah Subhanahu ve Teala'nın kendisi için zikretmiş olduğu sıfatların tefsiri o sıfatları zikreden ayeti kerimeleri okumaktır demiştir. El-İmam Sufyan ibn Uyeyne. El-Asbahani şöyle diyor. Ey huve huve ala zahirihi. Yani o sıfatlar zahirine göredir. Zahirine göre anlaşılması gerekir demek istemiştir. La yecuzu sarfuhu ilel mecazi bi nev'in minet tevil.
Yani tevil yaparak o sıfatlara mecazi anlamlar yüklemek caiz değildir demek istemiştir demiştir Asbahani. El muhim selef imamları biz sıfatları tefsir etmeyiz, geldiği gibi zikrederiz, naklederiz, tefsir etmeyiz dediklerinde veya işte o sıfatların tefsiri, o sıfatların geçtiği ayetleri, hadisleri okumaktır dediklerinde neyi kastettiklerini anlamış olduk. Onlar bu cümlelerden sıfatların zahir olan manalarını inkar etmek istemiyorlardı veya inkar etmiyorlardı. Tam aksine onlar sıfatları zahirine göre anlıyorlardı ve zahirine göre tefsir ediyorlardı ve bununla alakalı örnekler zikrettik geçenki derslerimizde. Lakin tefsir etmiyoruz dediklerinde yani biz bir tekyif, bir teşbih yapmıyoruz manasını kastetmişlerdi veya tefsir etmiyoruz dediklerinde tevil veya ta'tile gitmiyoruz. Cehmiyelerin tefsir ettiği gibi, eş'arilerin tefsir ettiği gibi tefsir etmeyiz manasını kastetmişlerdi. Bunu da açıklamış olduk. Bununla alakalı rivayetleri zikretmiş olduk. İnşallah bununla yetinelim. Meselemiz inşallah açıktır, anlaşılmıştır. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayran. Ve subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.